O 2 günde bu sabaha yetişir.
Evet.
Sabaha sapsarı olur. Yani bu günlük yeten bir şey. Sabah topluyorum, bir de akşam topluyorum bunu.
Bu bağrıbütün dediğimiz yöremize özgü endemik bir kavun. İçinden çekirdekleri bütün çıktığı için bağrı bütün diyoruz. İçinden çıkan bütün anlamı da bağrıbütün. Diğer yöresel şeyi de yer muzu olarak adlandırılıyor.
Tadından dolayı.
Hem tadından, aromasından hem de şeklinden dolayı yer muzu, renginden dolayı da yer muzu diye adlandırılıyor. Her dönüm daha fazla ekiliyor ama bu sene iklim şartlarından dolayı verim çok az. Yoksa her sene dönüm dönüm artıyor. Çünkü talep çok fazla. 2020 yılında biz coğrafi tescilini aldık. Yaklaşık 4 yıl sürdü coğrafi tescil almamız. Coğrafi tescil aldıktan sonra da zaten talep arttığı için dönüm ekimleri de arttı. Ama iklim şartları el vermedi. Şu anda verim yarı yarıya azaldı. Çünkü güneşin zaman zaman olmaması, çıkınca da çok fazla yakmasından dolayı ürünlerde azalma var.
Özelliği nedir?
Şimdi birçok yerde o 4 yıl boyunca incelendi zaten coğrafi tescil verilmesi için. Eskişehir'de, Edirne'de ve birçok ilde birkaç yerde yöresel olarak rastlandı ama DNA'sı tamamen Aydıncık olarak tescillendi. Bozulmamış hali bu şekilde. Buradan alınan kavun tohumları başka yere götürüldüğünde normal kavuna dönüşüyor. Coğrafi tescil verilmesinin sebebi de budur.
8 dönüm ektim. 8 dönümün 4 dönümü hiç olmadı. Yaklaşık maliyetim 20-25 bin lira. Toplam kazanacağım para 40 TL falan. Şunun bir tanesi bana 20-25 TL'ye mal oluyor. 35 veya 40 TL'ye satıyorum. Aydıncık merkezde zaten Türkiye'nin çoğu yerlerine gönderiyorum. Bu sene İzmir, Manisa, İstanbul, Ankara, Türkiye'nin çoğu yerlerine gönderdim. Tek sıkıntımız kargoyla gitmiyor. Hasadı günlük yapıyoruz. 6 dönüm yerden 50 veya 100 kilo ancak topluyoruz.